Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Borsayorum kanalına. Şimdi arkadaşlar bugün ilk günümüz Gülermak halka arzında. Çok konuşuldu. Halka arz. Katılacak mı diyenler var, katılmayacağım diyenler var. Çok büyük bir halka arz. Piyasa bunu kaldıracak mı? Piyasada bu kadar para var mı? Kim bunu tavan yaptıracak? Bu kadar para nerede diyenler var. Haklısınız. Herhangi bir şey demiyorum. Ben bu halka arza halka arz gözüyle değil yatırım gözüyle baktığım için çok da fazla bir olumsuzluk beklemiyorum. Düşse de işte yükselse de ben çok fazla bir olumsuzluk düşünmüyorum. İnşallah da öyle olur, yanılmam. Buna halka arz olarak gireceğiz ama bir halka arzdan ziyade biraz daha yatırım amaçlı düşündüğüm için de belki öyle olmuş olabilir. Kısa vadeli tabii ki, uzun vadeli değil. Şimdi Gülermak'la alakalı önce sizlere katılımcı sayı, ya katılacağım katılmayacağım olayını geçelim. Artık herhalde karar vermiştir insanlar. Uzun bir süredir de hem videoları izliyorlar hem Twitter'dan hem X'ten işte hem de Telegram'dan vesaire sosyal medyadan oradan buradan Instagram'dan bakıyorlar ediyorlar. Herhalde sonra karar vermişsinizdir diye düşünüyorum. Ama gördüğüm kadarıyla olumsuz yorumlar da var. Neye istinaden? Hani bazı kişiler, yani çoğu kişi de halka arz fiyatının fazla olduğunu, yani yüksek olduğunu 125 liranın bahsediyorlar. 125 lira biraz fazla mı? Evet, birazcık fazla. Biraz nasıl bir durum olacak biz de merakla bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar Gülermak birinci güne gelelim. Almış olduğumuz kurumlar A1 Kapital, Deniz, Garanti, Halk, Info, Osmanlı, Oyak, Vakıf ve Ziraat var elimizde. Farklı bir aracı kurum varsa bana Instagram adresim halka arz alt tire. Oradan tekrardan gönderebilirsiniz. Gönderenlere teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Bakalım talep numaraları nasıl olmuş? Bugün kaç kişi katılmış? Hep beraber izleyelim. Öncelikle A1 Kapital'den başlıyoruz. A1 Kapital'deki talep numaramız 2481 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Güzel, oldukça iyi. Bu gördüğünüz Ferdi Hocam göndermiş o şeyden, Instagram üzerinden. Denizbank. Denizbank'taki talep numarası 9093. Bu Garanti Bankası 39177. Fark ettiyseniz Garanti Bankası'ndan normalde Ege Yapı'da 3. günde 48.000'de, bunda 39.000 şu anda ilk günden. Biraz daha fazla bir talep var gibi gözüküyor. Erkan Hocam göndermiş Instagram üzerinden. Bu görmüş olduğunuzda Halk Bankası. Buradaki talep numarası da kaçmış? Hemen şöyle bakıyorum. Halk Bankası'nda 6982 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Info Yatırım'dan 3972 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bu arada Ege Yapı ve Gülermak'ı da karşılaştıracağız. Bakalım ikisine de aynı oranda mı yoksa farklı mı başvuru gelmiş? Osmanlı Yatırım 3001 kişi Oyak Yatırım 6488 kişi. Yani Ege Yapı'dan daha fazla tabii ki de şu anda başvurular gördüğümüz kadarıyla. Bu gördüğünüz Vakıfbank. Vakıfbank'taki talep numarası da 37.083 ve son olarak Ziraat Bankası. Bundaki talep numarası da 39.002 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Evet, şimdi toplamına göz atalım. Hemen şöyle ekrana alayım. Arkadaşlar, Gülermak birinci günde toplamda 147.279 başvuru gelmiş. Şimdi ben sosyal medyada birazcık baktım. Orada 30 lotlar, 40 lotlar, yani 30 lot dediğimiz kaç lira? 3750 liralar, işte 4000 liralar, 5000 liralar, 10.000 lira girenler var, 2000 lira girenler var, 1000 lira girenler var. Hem az girenler var, hem yüksek lottan girenler var. Bizi soracak olursanız ben az miktarda, yani her hesabı 5000 liralık olacak şekilde giriş sağladım. Yüksek başvurudan yapmadım. Herhalde bireysele daha fazla verecek gibi duruyor yüksekten ziyade. Böyle daha mantıklı gibi geldi bana. Bakalım nasıl olacak. Şimdi gördüğünüz gibi Gülermak'ta birinci günde 3000 iken Ege Yapı'da üçüncü günde 3000'lere ulaşmış. Şöyle karşılaştırma yaptığımda, şunları karşılaştırmasını yaptığımda arkadaşlar, ortalama Gülermak'ın birinci günü Ege Yapı'nın üçüncü günü ne denk geliyor gibi olmuş. Yani ikinci gününün biraz fazlası. O civarlarda başvuru gerçekleştirmişler. Mesela nasıl diyelim, Vakıfbank'tan 50.000 661 iken 37.000 olmuş. Şimdi yarın tabii biraz daha fazla başvuru gerçekleştireceklerdir. Üçüncü gün biraz daha azalır belki. Ya buradaki tahminde evet biraz daha 425 binden fazla, 550 bin civarlarında gelebilir. O da zaten Gülermak'ta kaç lot düşer kısmında da 500 bin civarında bir başvuru gelirse 3000, 3500 civarında olur. Az girenleri de katarsak 5000 lira ideal arkadaşlar diye düşündüm. Ya belki isteyen istediği kadar da alabilir. Çok emin değilim ama verecek gibi duruyor. 5000, 6000, 10.000, 10.000'e kadar herhalde verir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Tahminimiz bu yönde şu an için. Bunun üzerine belki olmayan kurumları da koyarsak hadi 160-170 bin diyebiliriz arkadaşlar. Her zaman nasıl Ege Yapı'da 250 binken 425 bin diyorsak bunda da aynı şey zaten. Hep de aynı şey oluyor. Her zaman da doğruyu biliyoruz. Yarın tekrardan Gülermak'ta ikinci günde talep numaralarını alacağız. Sizlerle paylaşıyor olacağız. İster bekleyin son güne. İkinci gün karar verin. Üçüncü gün girin. İsterseniz de üçüncü günden girersiniz ya da siz bilirsiniz. Bizden bu kadar. Hepinize bol kazançlar. Tekrardan sabah görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.